Düzce Belediyesi Ulaştırma Müdürlüğü kısa bir süre önce vatandaşların kullanımına resmen açılan Melen Su Park'la şehir merkezi arasındaki ulaşımı kolaylaştırmak için yeni bir hat oluşturmuştu. Tamamen ücretsiz olarak vatandaşlara hizmet verecek Anıtpark, Melen Su Park arasındaki hat her gün on sekiz otuzda Anıtpark'tan kalkmak üzere yarım saatlik aralar halinde çalışan bir ring hattı olarak düzenlendi. Düzce Belediyesi'nden yapılan açıklamada Düzce'mizin yeni aile yaşam merkezi ve mesire alanına vatandaşlarımızın daha kolay ulaşmasını sağlamak amacıyla başlattığımız Melen Su Park ücretsiz hattı her gün saat on sekiz otuzda Anıtpark'tan hareket edecek, on dokuzda da Melen Su Park'tan Anıtpark'a hareket edecek şekilde düzenlenmiştir. Ücretsiz olarak düzenlenen seferler bu şekilde her gün gece sıfır sıfıra kadar devam edecektir denilmişti. Düzce Belediyesi'nin Melen Su Park'a özel otobüs servisi koyarak bedava insan taşıması Lunapark müstecirine kıyak olarak yorumlandı. Vatandaşlar belediye ücretsiz yolcu taşıyacaksa üniversite öğrencilerini kampüsten merkeze taşısın, hastaneye insan taşısın şeklinde yorumda bulundular. Belediyenin Melen Su Park tesislerine her gün düzenli olarak akşam saatinden başlamak üzere gece yarısına kadar ücretsiz yolcu getirip götürmesi, ücretsiz otobüs servisinin Anıtpark'tan düzenli aralıklarla ring yapması ve belediyenin bu uygulamayı kamu hizmeti gibi sunması tepki çekti. Vatandaşlar belediyenin görevi Lunapark müstecirine müşteri taşımak mıdır diye sorarken belediye oradaki Luna Park'a müşteri taşıyor. Belediyenin böyle bir görevi yok. Herhalde Melen Park'taki Luna Parkçı zarar etmesin diye böyle kıyak bir uygulama yapılıyor şeklinde düşüncelerini dile getirdiler. Belediye samimi olarak amme hizmeti yapmak istiyorsa öğrencilere yönelik ücretsiz taşıma yapması gerektiğini savunan vatandaşlar, üniversite öğrencilerinin merkeze gidip gelmesini sağlayarak akşamları öğrenciler için Konuralp bölgesinden merkeze ve vatandaşlar için hastaneye ücretsiz servisler koyarak daha çok takdir toplayacağını belirttiler.